Bugün global tarafta Güney Kore'den başlayalım. Orada Cumhurbaşkanı dün gayet sürpriz bir şekilde işte asgari yönetimi, sıkı yönetimi ilan ediyor önce. Ancak ardından parlamento bunu reddediyor ve o da işte 2 saat sonra ya da 4 saat sonra bunu geri çekmek zorunda kalıyor. Yani sonuçta Türkiye ve global piyasalar açısından etkisi sınırlı kalıyor diye düşünmek lazım. Yani Kore Won üzerinde bir etkisi oldu dün ve ADR'ler üzerinde oldu ama sabah nispeten toparladı. Her ne kadar yine hisse senetleri orada biraz daha yavaş ve aşağıda açsa da yani bizim açımızdan ya da Türkiye açısından önemli olan ikili ilişkilerde ve global piyasalar üzerindeki etkisi diye düşünmek lazım. O da şu anda gayet limitli. Onun haricinde Suriye tarafındaki gelişmelerde yani işte Putin'le görüşüyor Erdoğan. Orada Asad üzerinde bir baskı var ama Suriye'nin en büyük destekçisi şu noktada İran diye düşünmek lazım. İsrail ve Amerika ile ilgili işte bu vekalet savaşlarında Suriye'nin yeri önemli. O yüzden İran'dan ne kadar destek gelirse Asad da o kadar direnecek diye düşünmek lazım. Orada kısa vadede. Onun haricinde Türkiye tarafında dün enflasyon ve Aralık beklentileri Merkez Bankası'ndaki olası faiz indirimiyle ilgili artıyor. Orada belki önümüzdeki sene hızında bir değişiklik olur mu gibi değişik yorumlar da görüyorum. Ama genelde Aralık sonunda başlayacak gibi bir beklenti var. Ama altını belki çizmek gerekirse TL ve faiz piyasalarında, faiz oranlarında diyeyim, çok büyük bir hareketlilik yok esasında geçti yani dün içinde. Yani o yüzden oraları bunu şu anda çok fiyatlamıyorlar diye düşünelim ama yani normal hisse senedi piyasamız dün bunu olumlu olarak karşıladı. Benim aklımda olanlar bunlar. Ben buradan Çağdaş'a bırakayım.
Günaydın. Kasım enflasyonu 2.2 geldi. O beklentinin hafif üzerinde gözüküyor ama daha önce çıkan İTO rakamının gösterdiği kadar kötü değil. Çekirdek taraf gayet iyi, servis tarafı gayet iyi. Daha çok gıda, kira ve ilaç ağırlıklı bir hafif bir yükseklik var. Merkezi korkutmaz diye düşünürüz. Onun dışında bir de benzine hafif bir indirim var. O da enflasyon için olumlu diye düşünebiliriz. Kolay gelsin.
Selamlar. Bir Anadolu Efes hakkında ufak bir hatırlatma. Bloomberg'un haberine göre Carlsberg Rusya'daki Baltika Breweries'deki hissesini sonunda satmış. 320 milyon dolar gibi bir rakam orada telaffuz ediliyor. Piyasa bunu hani bunlar sattığı sıra Efes'e geldi. Efes'inki de onaylanır mı diye algılayabilir belki pozitif ama bizce çok birebir linkli İki transaction değil bunlar. Bir, Carlsberg bunu zaten devletin kontrolünde olan assetleri yine Baltika'nın eski iki müdürünü ortaklarına satıyor. Daha straightforward bir anlaşma, satış anlaşması. Bir de Efes'teki asıl sorun Rusya'daki nakit, birkaç yüz milyon doları bulan nakitin nasıl hareket edeceği. Daha önce Hollanda tarafına parent company orada diye orada gitmesi öngörülüyordu ama en son yaptıkları değişiklikte Türkiye'de bir şirket kurulması yönünde adım attılar. Dolayısıyla Efes'in durumu biraz daha karışık ama dediğim gibi piyasa orada bir transaction olduğu için belki Efes konusunda da umutlanabilir. Bizim araştırma tarafından bu kadar haberler. Haydar Bey'e devam edebiliriz.
Yani günaydın. Endeks dün 200 günlüğün üzerine atmayı başardı. Yani şimdi yaşanabilecek kar satışında buranın destek olarak çalışması ve üzerinde kalıcılık izlenecek. Yani yukarıda hareketin devamında ise önce 9910, sonrasında 10.200 bölgesi direnç olacak. Banka GYO Holding kar satışı yaşarsa da Sasa Hektaş ve ulaştırma ile endeks dengelenmek isteyebilir. Bugün Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay Londra'da bir etkinliğe katılacak. Oradan satır başları çıkarsa izleriz. Akşam da Powell konuşacakmış. Küresel tarafta da o önemli olabilir. Kolay gelsin.